Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgülü poğaça yapacağız. Kahvaltı için gerçekten mükemmel bir poğaçamız. Dilerseniz hemen malzemelerimize geçelim. Bir su bardağı su, ılık olacak arkadaşlar. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurtam var arkadaşlar. Sarısını üzerine, akını da içine boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir paket kabartma maya arkadaşlar. Bu malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Unumuzu arkadaşlar yavaş yavaş ve kontrollü şekilde katalım. Kaşık yardımıyla iyice karıştırdım arkadaşlar. Artık kaşığım içinde dönmüyor. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu iyice yoğurdum. Gerçekten pürüzsüz bir hamur oldu. Bakabilirsiniz ve yumuşak, pürüzsüz bir hamur arkadaşlar. Şimdi hamurumu tabağıma koyup temiz bir bezle üzerine örtüp kırk beş dakika bir mayalama sürecimiz var. Evet arkadaşlar, hamurumuzu alalım ve iki katına çıktı. Şimdi bir güzel havasını alalım önce hamurumuzu. Şimdi küçük küçük bezeler alacağım. Örgü yapmak için. Evet arkadaşlar, şu şekil küçük küçük bezeler yapıyoruz. Ve ince uzun rulo halinde yapıyoruz bu şu şekil. Üç tanesini böyle yapacağız.
Mayalı hamur olduğu için çekiyor arkadaşlar. Şu şekil üst üste gelecek şekilde örgü şekli veriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekil tepsime alıyorum. Bir tane daha yapayım, göstereyim. Yine aynı şekilde küçük hamurlarımı alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Üç tane uzun rulo yaptık ve üst üste geçiriyoruz örgü şeklini vererek. Gerçekten muntazam ve çok tatlı güzel bir börek. Şu şekil arkadaşlar. Bütün poğaçalarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi temiz bir örtüyle yine örtüp bir beş dakika kadar mayalama sürecimiz olacak. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta sarımı da sürüyorum üzerine. Yumurta sarıyı sürdükten sonra çörek otuyla ve susamı döküyorum. yüz doksan dereceli fırınıma veriyorum. Poğaçalarım çıktı fırından, gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.